Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvanat bahçesine gideceğiz. Hadi girelim. Arkadaşlar yarasalara gideceğiz ve şimdi orası gerçekten çok karanlık. Gelin içeri gidelim. Burada sadece hayvanat bahçesi değil, burada da oyun alanı da var. Ve şimdi oynamaya gidiyoruz. Videonun sonuna geldik. Umarım beğendiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.